Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ya biraz sıkıntı oldu ama arkadaşlar şöyle şöyle yapabilirsiniz. Şunu yükleyin, şunu yapın falan yazın. Biz oynuyoruz zaten, görüyorsunuz. Baklar çok emek veriyoruz sizin için. Arkadaşlar belki yarım saat oynarız, belki bir saat oynarız. Bence yarım saat oynarız. Eski şeye gireceğim. Eski hesapta oynayacağım. Hesap demişim. Oyunda şeyde. Dünyanın en büyük ağacını yaptım. Çık çık bitmiyor bakın. Ağaç çık çık bitmiyor. Eve girelim. Bir uyuyalım. Biraz kasılmam gerekiyor. Hiçbir şeyim yok. Evi birazcık da geliştireceğim. Şunu taşıyalım. Gene şuraya koyalım. Ben ne yapıyorum? Ne oldu az önce burada? Eh, düzeltelim lan. Şu eşyaları bir boşaltalım. Ya şey neredeydi? Zırh koyma aleti gibi bir şey vardı. Dur, buradaydı. Burada bir yerdeydi. Ah, burada. Neler set koyacağım. İnşallah yer bulabilirim. Kalkanı da alsam mı? Alayım. Bunu da almayayım. Ben kalayım ya. Ne olur ne olmaz.
Şöyle hemen yapalım. <clears throat> Kılıç. Kılıç alalım. Kalkanı da koyabiliyoruz mu sonuna? Deneyeyim bakayım. Yok, olmamış. Değiştirelim. Kılıcı o zaman şöyle yapalım. Kalkanı. Pardon, yanlış dedim. <coughs> İçim geçmiş. Hı. Kılıç çok güzel oldu. Bir tane de elmas zırh koyayım. Hemen şöyle. Kılıç. Nasıl bir dakika. Bunu, bu nasıl? Olmuyormuş. Tamam. Uyurken bunları izleyeceğim. Gidelim. Dur, bir tane daha kalkan koyayım. Belki Alperen'le buluşursak Alperen'le şey yaparız. Şarkı söyleyeceğim. Lan. Evi kırdım, dur. Dur, yanlış yaptım. Yanlış komut. Çok güzel. Dur, evi güzel.
Ben geldim. Serum çıktı. Kapı gıcırtıyor, bir şeyler oluyor. Garip bir. Kapı eskidi herhalde. Hemen. Şöyle. Temizleyelim şunu. Git lan buradan. Git. Şöyle. Tam buralarda boşluk varmış, ben buraları kapatırım. Hem de bayağı boşluk var. Nasıl kapatacağım hepsini? Baksana. Oha. Allah'tan yaratıcılıktayım. Yaratıcılıkta olmasam var ya. Full topraktan yaparım. Oraya. Gerçi tahta da yapabilirim ama toprak daha güçlü. Tahta kılıçla toprak kılıcı ka- karşılaştırsak toprak kazanır bence. Çünkü toprak kılıcı mermi sıkılırsa bence bir şey olmaz. Ya sabahtan beri çıkıyoruz. Az kaldı. Şimdi geldik mi? Geldik. Tamam. Şuraya geldik. Şöyle çıkacağız. Aa, şöyle ulaştık. Şurayı, şuraları kıralım.
O boşlukları kapatacağım. Şöyle bir merdiven yerleştireyim. Merdiven nerede? Tamam, tamam burada. Koko bitmişse merdiven. Şimdi. Ay. Ve bunları değiştireceğiz. Lan ben niye kırdım? Tamam şöyle yapalım. Mesela buraya kırmam gerekiyor. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Birazdan kapatacağım. Ya. Çok uğraştırıyor bu. Sıkıntı. Ya nasıl kırdım ben orayı? Tamam neyse. Sinirlenmeyeceğim. Ha? Ha. Lan. Lan. Lan olmuyor.
Birazdan uyumaya gideceğim ama gitmek istemiyorum. Lan? Lan ağaç gitti. Ağaç yok oldu. Lan ağaç nasıl yok oldu? Oha. Yaprak düşüyor. Görüyor musunuz? Oh. Bak bak. Bak bak. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Arkadaşlar. O zaman benden bu kadar. Görüşürüz. Bir dakika olmadı. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Lan olmadı. O zaman baştan yapın. Tabi boşlukları kapatmayacağım ben. Boşluklara gerek yok. O zaman görüşürüz. Bay bay. Yine olmadı.